Enerjilerinizi açın. Enerjinizi önce bir ellerinizde hissedin. Uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz. Şu an daha yeniyim, ellerimdeki enerjiyi hemen hissetmiyorum diyenler lütfen avuç ortalarını bir bastırsın. Parmaklar bitişmeden sadece avuç ortasını birleştirerek ileri geri ileri geri bir sürelim. Sürelim, sürelim, sürelim. Uyumlandıktan sonra bu sürme işlemine gerek kalmayacak. Ellerimizi karşılıklı tutalım. Biyoenerjimi açıyorum, dağıtıyorum, aktarıyorum. Biyoenerjimi açıyorum, dağıtıyorum, aktarıyorum diyelim. Ellerimizin arasında ısınma, yanma, soğuma, ip var gibi, bir çekim var gibi hissettiğiniz zaman gözlerinizi kapatıp ilk etapta ellerinizi gökyüzüne çevirebilirsiniz. Ve avuç ortalarınıza bastırıp ellerinizi ileri geri ileri geri sürülür sürterken kalbinizden şunu geçirebilirsiniz. Öyle imgeleyebilirsiniz. O da biraz daha etkili olur. Sizin pozitif enerji daha fazla hissetmenizde. Sanki ellerinizin arasında negatifler var. O negatifleri böyle yavaş yavaş ufalayıp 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 döküldüğünü hissedin lütfen. O şekilde imgeleyin. Ellerimizi gökyüzüne açalım. Omurga dik. Oturuyoruz. Benden gelen enerjiyi hissetmeye odaklı kalın ellerinizde. Şimdi avuç ortalarında biraz daha enerjiyi güçlendirelim. Kalp enerjimizin rengi neydi? Kalp çakrasının rengi tatlı yeşil, tatlı pembeydi değil mi? Yavaş yavaş sanki yeşillerin, pembelerin böyle kalbimizi açıyoruz. İmgeleyin. Kalbinizi açın önce parmak uçlarınızla birlikte. Kalbinizin içinde yeşilli, pembeli renkleri görün. Kalbiniz açılsın, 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 açılsın.
Kalp gözünüzün açılmasına, daha fazla para, daha fazla huzur, daha fazla mutluluk, daha fazla bir enerji alanında, daha fazla katkı almanıza, bir başkasına da aktarmanıza, güzel uyumlamalar yapmanıza, bollukla eşleşmenize, sevdiceğiniz varsa onlarla ilgili tüm sorunların iptal olmasına, sevdiceğiniz ile birlikte mutlu, huzur, sağlıklı yaşamanıza, sevdiceğiniz yoksa hayatınıza mucize bir sevdiceğin girmesine ki istiyorsanız, eğer gelmesini istiyorsanız niyet ediyoruz. Bütün bolluk kanallarının açılmasına, neler talep ediyorsanız onların tamamının akmasına niyet ediyoruz. Ellerimizi kalp çakrasına doğru çevirelim. Birleştirmeyelim, yapıştırmayalım. Arada bir beş on santim bir mesafe olsun. İki elimiz birden kalp çakrasına çeviriyoruz. Çok güzel. Kalp çakrasındaki enerjimiz biraz daha böyle yoğunlaşsın, yoğunlaşsın, yoğunlaşsın. Enerjilerimizi kalpten böyle halay çeker gibi böyle açıldığını, etraftan size haber verdiğini, dikkat mucize burada, dikkat tehlike burada diye sizi yönlendirdiğini bir hissedin. İki elinizi birden kalbinize yakın tutun. Şimdi gözünüzle kalbiniz ve eliniz arasında bir titreşim başlayacak. Bu titreşime odaklı kalın lütfen. Sanki halay çeker gibi bu titreşimi bir hissedin. Odaklı kalın. Gözler kapalı kalsın. Kalbinizin kapanması ile ilgili ne kadar enerji alanında kapanış varsa hepsinin çıkmasına, açılmasına niyet edelim. Ben temizliyorum, siz yapmayacaksınız. Sadece elleriniz kalbinize beş on santim mesafede dursun. Bütün vücudunuz ne kadar ağırlık varsa sizden önce atalarımızdan gelen, onların atasından gelen, bilerek bilmeyerek bulaştırılan ne kadar ağırlar, ağır negatifler varsa hepsi şu andan itibaren çıkartalım mı? Evet dediğinizi farz ediyorum. Sanki böyle bembeyaz enerjilerle vücudunuza dokunsun, bir dokunuşu hissedin. Enerjiler bembeyaz bedeninize dokunsun, dokunsun, dokunsun ve sizleri arındırsın. Kalp bölgesinden böyle vakumlasın. İyice, iyice pırıl pırıl enerjiler negatifleri vakumlayarak Kalp gözünüzü açsın. Çok güzel. Harikasınız. Gözleriniz, elleriniz ve kalbiniz arasında üçlü titreşimi lütfen hissedin. Harikasınız. Şimdi gözlerinizin önüne koskocaman bir kapı gelsin. Hissedelim o kapıyı. Kapının arkasında bolluk, sağlık, sıhhat, afiyet, ne isterseniz hepsinin tamamı var. Ne görmek istiyorsanız kapıyı açtığınızda onu göreceksiniz. Yavaş yavaş kapıya doğru yürüdüğünüzü imgelemeye çalışın. Çok güzel, harikasınız. Şimdi ben üçten geriye doğru saydığımda kapıyı yavaşça içeriye doğru açalım. üç, iki ve bir. Kapıyı açalım. İçeride kendinize bolluk deyince aklınıza gelen her şeye dokunun. Her şeyi hissedin. Kendinizi daha sağlıklı, daha huzurlu, daha mutlu, böyle huzurlu top seviye yapmış mutluluk harika bir şekilde hissetmeye gayret edin. İmgeleyin lütfen.
Üç, iki, bir. Yavaş yavaş gözlerimizi açalım.